Saldırın. Oğlum çok fazla kişi var lan. Al lan. Al. Al. Senin ağzına burnunu kırarım lan. Iı. Iı. Beyler. Oo. Gel lan. Iı. O ayağım. Oo. Lan arkamdaki kim? Sen boş ver lan arkandakini. Hı. O. Hı. O lan birisi arkadan birisinin önden. Git lan. Geber lan. Al. Lan sen hayırdır? Lan adam ölmüş. Oo. Oo. Şu sen de gel lan. Oo. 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 Lan adam bana fake attı. Gel lan buraya. Oo. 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 He. Gidin lan. Yeah. Geber. Oo. Oo, oo, oo. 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 Ben geldim lan. Hı, Allah. O oğlum. Bana bir şey yapamazsın. Git lan. Sana bir şey yapamazmışız. İki kolum da koptu ama ben de ayağıma savaştım lan.
Oh. Gel lan buraya. Aa, oh, oh, oh. Git lan üstümden. Oh. Hayır, arkadaşlarımı bırakması için. Oh. Ben geliyorum. Kanka zıpla. Teşekkür ederim. Ama yeter lan, çık şu videodan.
Sen
Bitti. Oh. Oyun çöker. O çökmedi. Ah. Oo. Oh. Şuraya geçeyim. Oo. Böyle şuradaki. Hayır, silmeyin. Ben hayattayım. Oo. Hayır, arkadaş öldü. Arkadaşımız öldü. İyileştiririz ne var? E tamam, diğerlerini niye iyileştirmiyoruz? Diğerleri çoktan öldü çünkü. Şunları kaldıralım. Ee, iyi misiniz lan? İyiye mi benziyoruz oradan? Oo. Ayağım kırıldı lan. Kolum da gitti senin yüzünden. Orada kolum vardı, hepsini sildim. Tamam, alın lan. Ulan. Heh, bunları iyi, iyi kaza getirdim.
Ha. Gelin lan. Ben aslında korundum. Şimdi hepiniz ikinizi de öldüreceğim. Hayır dur gitme, taktik yapıyor. Niye lan? Çünkü bak kapa çeneni, ben de alacağım. Aa, keşke arkadaşını dinleseydin. Oo. Sen kimsin de bizi kandırıyorsun lan? O. U. Sen de vursana. Hani bir tane, hani kolların yoktu? Bir tane var. Oo! Lan bu zeka ne? Gidin lan. Git. Git. Oo! Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Hı? Sen kimsin lan? Sen de kimsin? Ben Melon'um da. Siz kimsiniz lan? Biz de Melo. Oğlum adam öldü. Aman bana ne? Ne, ne oldu lan burada? Her çabuk birisi söylesin. Söyle lan, ne oldu burada? Yoksa seni iki parçaya bölerim. Sen zorba mısın lan? Git. Git. Anlatmayacağım lan. Madem anlatmayacaksın öleceksin. Şuna bak. Ulan adamların derdini öğrenmeye çalışıyoruz, dediklerine bak ya. Heh. Oğlum biz bunları sizi çok kolay yeneriz lan. Biz bir orduyuz. Siz ise dört kişisiniz. Dört kişi olabiliriz ama ellerimizdekinin gücünü bilmiyorsun. Lan başlarım şimdi gücüne. Gel lan. Bak. Oo lan bu çok güçlü. La arkadaşımız öldü. Bırak. Yaktı lan bildiğin. Beyler bu gerçekten güçlü. Onu size söyleyeyim. Yok bir de güçsüz. Ulan alev çıktı adamdan. Bir de güçsüz mü? Net onlardan birisine değmiştir. Çünkü o kendisi çok kontrolsüz bir şekilde gitti. Bakalım. Şunu şöyle yapayım. Başlasın. Hiçbirimize gelmedi. Orada olsak da gelmedi. Lan sen kimsin lan? Asıl sen kimsin? Hayır lan gelme. Lan hadi bıraksın artık bu. Yoksa bana değişecek elektrik. Bitti. Sen gel.
Ulan yeter lan. Şu. Şu bu. Yo. Ne? Al lan. Hoppa. Hop. Hayır. Merak etmeyin, ben kendimi kurban etmem öyle. Kolay kolay. Ama şu silahımı alabilirsem çok iyi olur. Aa, bir taşla iki kuş vurdum lan. Tamam yani kardeşim. Ne var yani bu silahta? Ne mi var? Bir git. Oo gene. Teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için. Like yakalamıyorsun. Bir şey yok. Yetti ama lan. Ne çok şımardınız lan. Birimize iki de değmedi. O değmemiş olabilir ama bu değecek. <gasps> Lan oluyor? La bu elektrik bulaşıcı. Bu elektrik bulaşıcı. Dikkatli olun. Yeter ama. Biz de böyle kolay lokma değiliz lan. Gel lan buraya. Hadi lan bir tanesini öldürek. Bir tanesini öldürüp diyorum kendine bak. Yeter lan. Bu sefer o şeyler sizi kurtarmayacak. Öyle mi dersin? Ama o Dragonlar bizlere bitti. Tamam lan git artık. Elektriği bize bulaşmasın. Ama müzik çok korkunç lan. Korkunç olaylı şeylerde sürekli şey. Dünyanın en boktan remixi.
La git git. Oo, kaskı. Önümdeki adam gözümün önünde öldü. Oo. Oh. Kazandığınızı zannetmeyin. Çünkü bu iş boş değil. Sadece biz ikimiz kaldık. Ama kolaydı. Lan ne oluyor? Ben geldim. Lan bu da her şeye maydanoz oluyor. Git artık be. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ben. T R, dünya, evren en güçlü canlıyım. Aynen. Tövbe kendini. Neyse. Lan. Sürekli sizin minnak halinizi öldürdüm. Bu sefer de bir sizi öldüreyim. Bakalım sizin kızartmanız nasıl?
Amına koyayım.
Lan ne kızartması?
Duramıyor.
Kızartması değil de ölümünüz nasıl bir bakayım. Merak ettim. Hayır merak etme lütfen. Oo. Ya merak ettim gerçekten ya, merak ettim. Senin şu kolunu gözünü kopartayım. Çok merak ettim. Nesiniz oğlum siz? Eşkıya mısınız lan? Asıl sen eşkıya mısın lan böyle keko keko konuşuyorsun? Git lan. Şimdi sen de sıra. Gel bakalım. Sen nesin lan? Sen nesin? Ağzınıza sıçayım. Oğlum bu niye bu kadar güçlü? Al. La bu adama niye kılıç taktınız? Adam kılıç hariç hepsini kullanıyor. Hı. Bu kadardı. Video da bu kadardı aslında. Evet arkadaşlar, bu benim gücümü her bölümde görüyorsunuz. Yani adam olun, beni sinirlendirmeyin. Çünkü like atmazsanız evinize gelip sizi yakmak ve bu şekilde yerden, yani bu şekilde yerden yere vurmak zorunda kalacağım arkadaşlar. İşte bu yüzden kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa sizin evinize gelirim. Şaka, bay bay. <laughs>